Merhaba canlar, merhaba dostlar, merhaba GPROF Gamers takipçileri. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım kardeşlerim. Bana sorarsanız benim de keyfim yerinde ama tabii ki de ekip üyeleri izliyorlar, izlemiyor onlar. Görürseniz de siz söyleyin. İzlemeyenlere diyorum. İzleyenler öyle değil. İzleyenler adam. İzlemeyen ekip üyelerim ise shopping geldi. Neyse arkadaşlar, video başlamadan önce lütfen bana destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Onlara öyle takılıyorum, biliyor onlar. Çünkü onlar totoşluk yapmayı seviyorlar. O yüzden de o totoşluklarını kabul etmediğim için böyle yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, şimdi sırada Voldo var. Voldo ile başlayacağız. Bana destek olmak için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı sevin- unutmazsanız sevinirim. Bir de o çan var ya, onu da açarsanız çok mutlu olurum. Voldo'yu seçelim ve Edge Master moda başlayalım. Evet. Voldo'nun Edge Master modu. Hadi bakayım. Nasıl bir tip olur lan böyle ya? Harbiden var ya, böyle köle mi olur lan böyle? Seks kölesi ya. Bak nerelerini gösteriyor saçma sapan. O ne lan, orada bir şey var ortada bak. Voldo. Evet, başladık Voldo babayla. Seviyemizi çakıyoruz. Ve buk diyoruz. Buk buk. Voldo kırk üç yaşında. Ağustos yirmi beş doğumlu. bir seksen üç boy, yetmiş dokuz kilogram. Kan tipi A'ymış. Ailesi hepsi ölmüş. Silahın ismi Katar, kendine has dövüş stili var. Yeni dünyanın keşfinden sonra Avrupa sömürgeleştirme ve fetihlerin yol açtığı yeni bir ticaret, sanat ve savaş çağına girdi. Tüccarların servet kazanması için doğru zamandı. Böyle bir İtalyan tüccar yenilmez İspanyol armadası ile anlaştı ve silah tedarik ederek zengin oldu. Ölüm tüccarı olarak tanındı. Hmm, yani Versi mi? Bana efsanevi kılıcı getireceksin, Soul Edge. Versi adındaki bu tüccar her türlü dünyavi arzuyu tatmin edecek bir nesnenin fısıltılarını duydu. Mistik silahları bulmak için bir plan başlattı. Versi'nin küçük kardeşleri onun planına karşı çıktı. Çok geçmeden orduya alınıp yolundan çekilmeleri garipti. Onun yerine sağ kolu Voldo'yu aramaya liderlik etmesi için terfi ettirdi. Versi, Soul için izini sürmek için gereken her yolu kullandı. Paralı askerlerden oluşan ordular onu aradı. Bu işe yaramayınca da haydutlar ve korsanlar yedi denizi taradı ama nafileydi. Yardımcılarına öfkelenen Versi aramayı bizzat yönetmeye karar verdi ve filosunu denize açtı. Hmm. Filosunu Ümit Burnu'nun etrafında dolaştırarak doğuya yöneldi. Yol boyunca doğu limanlarında nadir bulunan egzotik eserler ve zenginlikler elde etti. Sonra bir haber aldı. Hayır, bu olamaz.
Anavatanında iki büyük güç arasında savaş patlak vermişti. İtalyan Savaşları. Savaş uçakları nihayet siyasi açıdan istikrarsız İtalya'ya ulaşmıştı. İronik bir şekilde bunların hedefi ölüm tüccarının ta kendisiydi. Geri dönmek intihar olurdu. Versi'nin evi ele geçirilmiş ve yok edilmişti. Tüm serveti gitmişti. Geriye kalan tek şey filosu ve hazineleriydi. Öfkesi gerçek bir deliliğe dönüştü. Hazinemi kaybetmeyeceğim. Onu asla bulamayacaklar. Versi ve filosu ıssız bir adaya yelken açtı. Ekibi pis bir çukur kazdı. Ölümcül tuzaklarla korunan bir mahzende Versi'nin kalan hazinesi ve silahları bulunuyordu. Voldo daha sonra kasanın yerini ele vermemeleri için mürettebatı idam etti. Sadakati için canlı canlı kasanın içine kapatıldı. Kasa tamamlanıp mühürlendiğinde İtalyan savaşları sona ermişti. Oo, Voldo yerini söylemesin ve sadakati için canlı canlı kasanın içine mi kapatıldı? Lan yazıkmış oğlum bu adama. Ama Versi İtalya'ya asla canlı dönemedi. Voldo çukurda geçirdiği yıllar yüzünden kör ve deli oldu. Varlığının tek sebebi Versi'nin gizli hazinesini korumaktı. Yalnızca Voldo'nun öldürme yeteneği tüm o yalnız yıllardan sonra keskin bir şekilde yeniden canlandı. Gizli hazine. İşte bu Versi'nin işte bu mahzen var ya daha demin anlattığım, orada yerin elli metre altında ölümcül tuzaklar ve çukur olan bir zapt edilmez, geçilemez bir ada. Uzun zaman önce ölmüş Versi'nin hayaletimsi sesi Voldo'nun kulaklarında çanladı. Voldo, hazinemi koru. Aynen videoda da görmüştük ya. Arcade modda. Ee, ilk olarak Sophitia gelmiş. Vay, Sophitia gelmiş arkadaşlar. İlk Sophitia'yı yeneceğiz. Hmm, çukura ilk ulaşan Sophitia mıymış? Evet arkadaşlar. Sophitia versus Voldo başlasın. Hadi bakalım. Sophitia versus Voldo. Gel bakalım. Üzüldüm lan şu adama. Allah'ım ya. Bu kız niye bu kadar koyunmaya bayılıyor ya? İşte bu. Gel bakalım. Yani korunmasan böyle güzel güzel döveceğim seni ama kılıcım bozulacak diye yapamadım. Hmm, geldi dövdük. İlk bir galibiyetimizi aldık. Hızlı geçtik. Voldo davetsiz misafir Sophitia'yı öldürmenin keyfini çıkarırken efendisinin sesi tekrar konuştu. Aferin Voldo, hazinemden başka bir silah kullanmaktan çekinme. Voldo jilet gibi keskin Dolunay'ı seçti. Vay, Dolunay silahı. Anımsama, hatıra.
Recollection. Bir başka gözü kara maceracı daha para çukuruna girdi. Voldo, Versi'nin tahtında diz çöktü ve bir söz verdi. Efendim, onu öldüreceğim. Ne diyor? Hava saldırılarıyla, yani H V Ang'ı havada döveceğiz. Abi biz bu adamı niye normal dövemiyoruz? Havada dövmemiz lazımmış. Havada döveriz. Sıkıntı. Dinle nokta com. Hadi bakalım. Havada dövme keyfi. O zaman bir tane hareket var. Onu yapacağız sadece. Bu. Sürekli. Nasıl uçmadı ya? Nasıl uçmadı? Abi ama bak. Pampa. Rahat rahat dayağını ye. Aynen bak. Son bir kere daha yedin öleceksin. Hop sana da bunu sokayım havadan. Seni bir normal dövemiyor zaten. Şaka iyice artık. Yeter. Bir yürü git ya başımızdan eve ya. Bir normal dayak atalım sana. Normal. Raka anasını satayım ruh girer. Bu havadan döv. Umarım diğer oyunlarında böyle değildir ya. Cidden hani diğer oyunlarında da böyleyse kafayı yemelik. Vallahi kafayı yemelik, kafayı yemelik. Ses Voldo'nun zihnine geri döndüğüne Hevang'ın parçaları henüz soğumamıştı. Soul, soul Edge. Bu sözler onun kafası karışık zihni için bile büyük anlam taşıyordu. Sonunda Voldo, Versi'nin güçlü silahı boşuna aradığını hatırlar. Bana Soul Edge'i getirin. Efendim, sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Sizin için Soul Edge'i bulacağım. Versi'nin efsanevi silahlarla ilgili verdiği bilgileri hatırlayarak onlarca yıl sonra ilk kez kılıçları aramak için çukurdan ayrılır. Ee, nereye gidiyor? Heh, Almanya'ya gittik. En yakınımızdaki yer Almanya. Bunda da tersten gidiyoruz o zaman ha. Buradan sağa gidip oradan geri İspanya'ya mı geleceğiz? Tamam, sevledik abi. Açtık bukumuzu. Kale işte zaten bu kalede zapt edilmez ormanlı yok edilme yok ediliyor Andre tarafından. O yüzden e, güçlü bir silahlarla bu yani bu kalede çok güçlü silahlar bulunur. Dünyanın dört bir yanından bilinen güçlü silahlar. Voldo düşman birliklerinin arasından geçerek ön kapıya doğru ilerledi. Kale ateş toplarının etkisiyle sarsıldı. Devasa bir kılıç, kılıcı olan genç bir kılıç ustası Voldo'nun kuleye giden yolunu kesti. Canavar, bir adım daha atamazsın. Voldo omurdandı ve çıldırdı. Öldür. Öldür. İşte babasının ölümünü arayan, babasının ölümü için Soul Edge arıyor. Kaptan Stefan. Paralı askermiş. Ne diyor? Ya kale yakında düşecek. Hani zaman verilen zaman içerisinde bunu hemen hızlıca dövmen lazım diyor. Dövelim. Aa, bu arada ben yeni weapon'ımı almadım ha. Bunu bir alayım mı?
Ya bu daha güçlü. Bu daha güçlü. Neyse alalım ya. Bir şey olmaz. Bir bakalım bununla bir dövüşelim. Battle. Hızlı dövmemiz gerekiyorsa hareketler hareketler yapmak şart.
Versus Siegfried. Fight.
Ananı avradını ya. Vay arkadaş ya. Sen neymişsin? Ah. Allah. Lan.
Time's up.
Lan.
You lose.
<laughs> Lan.
I never had such an easy victory.
Ya ay zamanınıza sizin ya.
Versus Siegfried. Fight.
Bunu yapacağız ya.
Knockout.
Heh, şükür ya.
The grueling battle ended with the victory of Vol.
Allah'ım ya. Aa, belirli saniye içinde onu döv ne demek ya? Bak bu da gıcık oldum bir şey. Şu saniye içinde şunu döv. La bırakın normal dövüşek ya. Yok combo yap döv. Yok bir yerden aşağı at. Yok havada bam bam yap. Lütfen. Lütfen. Umarım diğer oyunlarda böyle saçma kurallar yoktur. Şiddetli bir savaştan sonra Voldo Ferid'i öldürdü. Stefan'ın cephaneliğinden so cephaneliğinde Soul Edge yoktu. Voldo onun yerine demir pençeyi aldı. Aa, İspanya'ya gidiyoruz. Yani ne dersin? Bu ne ya? Kedi pençesi gibi. Cervantes'in yanına geldik. Niye geldik acaba? Erkenden Cervantes'le mi dövüşeceğiz lan? Soul Edge'i alıp böyle herkesi öldürmemiz yok mu peki bir anda? İspanyol limanı bir zamanlar gelişiyordu ama şimdi sessiz. Voldo, Versi'nin Soul Edge'i bulması için tuttuğu korsan Cervantes'le tanıştığını hatırlıyordu. Belki kılıçlar ondaydı. Voldo iğrenç gemide bir çift ilginç kılıcı olan ve sinsice sırıtan bir adam buldu. Kılıçlar yoğun bir şekilde parlıyordu. Aa evet, Versi. Kılıçları bende. Ölmüş olması çok kötü. Şimdi ona katılacaksın. Soul Edge. Voldo hırladı ve bir panter gibi saldırıya geçti. Wow. E niye erkenden kapışıyoruz lan Cervantes'le? Aa, düşman yenilmez gücüyle gurur duyuyor. Ölmemek için savaşacağım. Yani canlı kalmam lazım. Oğlum o zaman bir dakika ya. Şunu seçeyim. Bununla kapışalım bari. Gel be. Sadece savunma yapmam lazım. Peki.
Versus Cervantes. Fight. Perfect. The you lose.
Abi geri geri kaçıyorum. Geri geri kaçıyorum. Ve atak yapmaya çalışıyorum.
Cervantes. Fight.
Maşallah. Heh, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
You win.
Yere düşürmem lazım. Eğil lan önümde. Ben değil. Ama dayağımızı da yedik yani. Ama kaçtık. E niye kapıştık ki Cervantes'le o zaman? E madem alamayacağız niye kapıştık? Voldo Cervantes'le çıkmaza girene kadar dövüştü. Eğer seni öldüremezsem dedi korsan, seni dünyanın öbür ucuna sürgün edeceğim. Bir gürültü ve ışık parlamasıyla Voldo aniden ortadan kayboldu. Aa. Ana lan beni daha oyunun en başı şeyine attı ya. Amerika'ya attı beni. Lan oğlum şimdi onca yolu bir daha mı gideceğiz? Geldik Amerika'da. Ne işimiz var bizim Amerika'da ya? Bilinmeyen ada. Kuzey Amerika'daki bir savanada devasa bir krater yatıyor. Gizemli megalitler bölgeyi kaplıyor. Yerel halk bu kutsal bölgeden korkuyor. Normalde kimse buraya gelmiyor. Voldo uyandığında kendini bu garip yerde buldu. Cervantes neredeydi? Voldo etrafta dolandı ve sonunda küçük bir çocukla karşılaştı. Çocuk onu evine ve büyük bir adama götürdü. Bangu ondan uzak dur. Adam bağırdı ve Voldo'ya saldırdı. Ulan dinleyip bilmeden saldıran kim bıraktır abi? Aa, inanılmaz bir gücü var, onu ringden aşağı at diyor ha. Abi, Voldo'ya geçtiğimizden beri bir normal dövüşümüz yok ya vallahi.
Versus Rock. Fight.
Yüzümüz gülmedi ya. Oha ananın nikahı. Gel Pampa sen buraya gel gel. Gel buraya Pampa gel gel. Gel Pampa gel. Gel Pampa gel. Gel Pampa gel gel. Bak ama öyle
Knockout.
yapmaz ki.
The grueling battle ended.
Yani bunu değil.
Rock.
Ah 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 Volduç. Ah, eğilmek yerine o hareketi yapsan adamı yüz kere dövmüştük bu arada.
Rock.
Aynen kanka.
Out of the ring.
Hadi git bakalım.
The grueling battle ended with the victory of Voldo.
Bunu yapacaktın. Daha demin de bunu yapsa yenmiştim.
You win.
Yine yendim yani, bu kadar. Yani bırak baba. Ayağını yedin oturdun aşağı. Keşke bunu yapmasaydın. Niye yaptın ki? Adam akıllı konuşurdunuz iki canavar. Rock megalitin kenarından aşağı düştü. Ba Bangu! Rock inledi ve bayıldı. Rock diye bağırdı çocuk. Çocuk Rock'ın yanına koşarken Voldo'yu görmezden geldi. Voldo bu garip diyarı terk etti ve doğuya yöneldi. Voldo daha akıllı bizim Rock'tan ya. Aha. Japon ya.
Japonya. Abi kılıç mılıç bir şey verin bari. Hiçbir şey de vermiyorsunuz yani böyle. Takılıyoruz buralarda. Ya işte Noto Murakami ile işte korsanların yeri abi. Yıkılmaz kalesi artık. Burayı daha çevirmeyeceğim. Yeter direkt. Yan tarafı şimdi yüz kere çevirdim yani. İzleyenler biliyor oralara beyler. Anlamak istiyorsanız da orayı tekrardan izlersiniz yani. Voldo ticaret gemisiyle geldi ve gecenin karanlığında gizlice kaleye girdi. Cephanelikten çıkarken muhafızlar tarafından fark edildi. Bekle. Bir samuray onu engellemek için atladı. Ne tür bir canavarsın sen? Kılıcımla öğreneceğim. Yani kim oluyor? Mitsurugi. Yol arayan yalnız bir kılıç ustası. Abi zaman sınırım var diyor ya. Allah'ım. Hızlı bir şekilde döv onu diyor. Döv döv döv. Peki.
Versus Mitsurugi. Fight.
Allah Allah. Abi adam bir... Ya anasını satacağım. Sen gel ya. Sen gel. Sokarım zamanına da sınırına da ya. Gel.
Knockout. But you lose.
Yok abi bir daha saldırmayacağım ya. Onlar gelsin cidden. Bu arada bu silahla da hiçbir şey vuramıyoruz. Katar'a geçelim. En mantıklısı bu ya. Full buna bakayım. Full bunda defans. Yok abi Katar en iyisiymiş ya. Bu ne, bu ne saçma bir şey. Vermiyorlar la. Silah da vermiyorlar. O kadar dövüş kazandık ya. Allah Allah. Bir silah verin lan. Aynen bu şekil. Allah'ım ya bak. <laughs> Ya.
Time's up.
Ya.
You lose.
Ya Mitsurugi seni var ya böyle o kılıcını alıp götünden böyle sokup başından çıkarmak istiyorum biliyor musun? Yani o derece beni şu an sinir ettin. İki kere kaparak bütün saniyeyi yedi ya.
Versus Mitsurugi. Fight. Knockout.
Git ya. <laughs> Abi sinir etti ya beni.
Dueling battle ended.
Ne gıcık bir karaktersin sen ya. Neyse yendik. Aa, bir kılıç aldık sonunda ya. Mitsurugi Voldo'nun karşısında yenilgiye uğradı. Voldo Japan'dan giyotini aldı ve gitti. Güzel giyotini almışız. Yine gidiyor. Çok şükür ya, güzel bir silah verdiniz sonunda. Sağ olun ya. Kanyondayız. İşte Voldo Yangtze'de bir sal üzerinde seyahat etti. Tabii ki de kim geldi? Lilong Baba. Bir adamın sesi yankılandı. Salını ve silahlarını teslim et. Yani bırak. Adam sala doğru sıçradı ve silahını salladı. Voldo adamın saldırısından kıl payı kurtuldu ama bıçak derisini sıyırdı. Vücuduna bir uyuşukluk yayılmaya başladı. Adamın silahı zehirli olmalı. Heh, zehirlendik bunda da. Aynen. Bunda ne yapıyor? Zehir beni tüketmeden önce onu yenmem lazım. Okey.
Versus Li Long fight. Knockout. The grueling battle ended with the victory of Voldo. You win.
Evet, bunu da yendik. Voldo, Li Long'un zehriyle zayıflamıştı ama yine de suikastçının saldırısının üstesinden geldi. Yenilen Li Long, Voldo'ya zehirli ok silahının panzehirini verdi. Zehirli ok silahını ve panzehiri vermiş. Okey. Kolezyum mu? Abi Kolezyum'da ne işimiz var be gülüm ya. Kolezyum'a hiç katılmasaydık. Aa, korunanlara karşı vuruyormuş bu. İyi lan bu, iyi o zaman. Kullanılır bu. Kolezyum. Yolculuğunda buraya denk gelmiş Voldo ve Kolezyum'a girip gözüne bir yazı çarpılmış. İşte bugün güzel bir silah verecekler. Anladınız mı? İnanılmaz bir silah kazanana vereceğiz. O yüzden de dövüşe katılıyorsun.
Versus Sophitia. Fight. Knockout. The you win. Versus Rock. Fight.
Ya siktirip git amına koyacağım ya. Ben niye o kadar hızlı yapamıyorum o zaman ya?
Knockout. The grueling battle you win. Versus Mitsurugi. Fight.
Bir tane vurduğu demeç. Sadece düz bir tane vurduğu demeç. Abi nasıl bir combo ya o? Yapmayacağım ki.
Knockout. The grueling battle ended with the victory of you win. Versus Siegfried. Fight.
Lan iki kere yapıyor, iki kere.
Knockout.
Allah Allah, iki kere yapıyor manyak.
The grueling battle ended with the victory of Voldo.
Oyuna bak. Şükür ya.
You win.
Aa, sizin o kılıçlarınızı alıp bir yerlerinize. Tövbe bismillah ya. Neyse. Ee, Voldo dört e, savaşçıyı da yendi ve ödül olarak Buffalo boynuzunu aldı. Buffalo boynuzu he. Nereye gidiyor? Ya bizim burada ne işimiz var abi? Bayağı güçlüymüş. Oradan genelde buraya gelirdik. Buraya niye geri gittik ya? Çöl.
Orta Asya'nın en büyük çölü. Voldo eski bir kalenin kalıntılarında dinlenmek için durdu. Aniden arkadan saldırıya uğradı. Önce ben buradaydım. Kılıç benim. Voldo maskeli bir kadınla yüzleşmek için döndüğünde güçlü darbeden sıyrıldı işte diyor. Onu diyor. Ya yüzleşeceğiz şimdi bununla. Oo, her şey güzeldi arkadaşlar. Kameramız yokmuş. İşte bu. İstediğim kamera olmayışı. İşte bu, bayıldım. Evet, devam ediyoruz. Book'u açalım. Cervantes'deyiz. Voldo bir kez daha Cervantes'in İspanyol limanı, liman kentine geldi. Dönüşü sessizlikten başka bir şey karşılamadı. Aa, bu sefer farklı bir şey demiş. Bu sefer farklı bir şey demiş Cervantes. Bakın kim geri döndü? Verse'nin kucak köpeği. Ölüm tüccarına olan bağlılığın sana sadece ölüm getirecek. Vay vay vay. Servo gel bakalım sen bir. Gel bir şu an köşeye gel bakalım gel. Daha demin kaçtık maçtık ama şimdi sen gel bakalım gel.
Versus Cervantes.
Al kanka perfume'ini al, bir rahatla.
The you lose.
İçin rahatlamıyorsan o perfume'ü alacaksın.
Ten hours later.
Knockout. The group you win. Versus Soul Edge. Knockout.
Çok şükür, çok şükür, bin şükür seni bana verene.
The group ended with the victory of you win.
Çok şükür, bin şükür. Yendik yine. Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Kılıcı aramak için çok zaman harcamıştı. Artık yolculuğu tamamlanmıştı. Kılıç artık onda olduğuna göre sonunda yorgun ruhunu dinlendirebilirdi. Neşe uzun zaman öncesinde bulanık bir hatırasıydı ama bu amaçla çıktı. Usta Verchi'nin ne yapacağını biliyordu. Bu düşünceyle Soul Edge'in soğuk kör tarafını yanağına dayadı. Döndüğünde Voldo, Soul Edge'i diğer hazinelerle birlikte onurlu bir yere yerleştirdi. Şimdi uzun zamandır gecikmiş bir huzurla kendini huzur içinde hissediyordu. Ölen ustasının dileğini yerine getirmek kalbini gururla kabarttı. Yer altının derinliklerinde gömülü olan imparatorun koltuğu altın ve değerli mücevherlerle cömertçe dekore edilmişti. Uzun zamandır Virtue Usta'ya aitti. Yazık oldu ona. Çünkü savaşacak bir şey kalmamış bir askerdi. Ve artık Virtue Usta'nın anılarını hatırlatmak, hatırlamak için zamanı vardı. Voldo başkalarının da yakında kılıç için geleceğini biliyordu. Evet arkadaşlar, Voldo'nun hikayesi de bu şekildeydi. Bitti, son buldu çok şükür. Bana destek olmak için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers sonsuza kadar.